Herkese iyi günler. Bugün ağaçların diplerinde çıkan şu baladın, baladız dediğimiz dalları keseceğiz. Şöyle hemen hemen her ağacın dibinde var. Bir de rüzgarın kırdığı dalları keseceğiz. Bizim ağaçlarımız Aydın Nazilli inciri dediğimiz incir çeşidi. Bazıları da sarı zeybek diyor. Bu cins sarılaba göre biraz daha fazla kırılma yapıyor. Özellikle Mayıs-Haziran aylarında çok rüzgar estiğinde kırılıyor. Bizim buralarda ise sarlop olmuyor. Genelde akma dediğimiz işlem oluyor. Yani ağaç incirler olduktan sonra ağzını açıyorlar. Ve çoğunlukla yüzde doksanı hurda oluyor. Şöyle şu yukarı giden dalı keseceğiz. Şunları da keseceğiz. Ya da bunu burada bırakabiliriz. Bunu kışın başka bir yere dikebiliriz. Güzel bu köklü. Baladızları kestik. Ağacımızın yeni görüntüsü şöyle.
Şunu özellikle bıraktım. Bunu kışın buradan çıkarıp başka bir yere dikebiliriz. Ve gayet de güzel büyüyor genellikle. Mesela şöyle biraz daha köklü çıkarttık mı başka bir yere diktiğimizde genellikle güzel gelişiyor. Bu biraz bakımdan da kaynaklı. Şurada bir tane kırılan dal var, onu keseceğiz. Şunu da keselim. Geçen yıl baladızdan diktiğimiz birkaç incirleri de fidanlarda örnek göstereyim. Bu Nisan başında dikildi. Yani yapraklanmadan önce. Amcam bunları Şubat gibi ağaçların diplerinden çıkarıyor ve tekrar ayrı bir toprağa gömüyor. Ve orada bir ay sonra da bu beyaz kök dediğimiz kökler oluşuyor. Ve böylelikle hangisini tutup tutmayacağı da belli oluyor. Getirip diktiğimizde genellikle güzel gelişiyor. Güzel gelişmeyen, güzel gelişmeyenler de oluyor tabii ki arada. Ama bu çok güzel gelişmiş. Bu da yine başka bir fidanımız. Baladızlardan diktiğimiz. Bunu da yine aynı, aynı zamanda Nisan başında diktim. Şuradan fidan tacını vermiş. Dibine de bir tane kazık çaktık. Şöyle biraz yatmıştı. Ve böylelikle fidanımızın beli daha doğru, daha düzgün bir şekilde olacak. Biz sulamamızı ise haftada bir gün sekiz litre şeklinde yapıyoruz. Şu katif damlatıcımız. Bu da başka bir fidanımız. Baladızdan diktiğimiz. Bu da yine aynı şekilde tutmuş ve tacını vermiş. Tabii bu o kadar diğerleri kadar iştahlı değil. Yine bu aynı şekilde şuradan da bir tane sürgün yapmış. Bu da başka bir fidanımız. Şu baladız. Bu maalesef diğerleri kadar gelişmemiş. Zaten hepsi de aynı oranda gelişmiyor. Mesela ben şurada torba fidanımız. Ben bunu tutmayacak diye, torba fidan tutmayacak diye yanına bir tane de baladız dikmiştim. Ve ikisi de tutmuş. Bunu artık ikisini beraber büyüteceğiz.
Ben tutmayacak dediğim torba fidanların yanlarından birer tane baladiz dikmiştim. İkisi de tutmuş. Gayet sağlıklı. Dediğim gibi biz bunları haftada bir kere sekiz litre su veriyoruz. Şurada katif damlatıcı. Bir tane de şurada varmış. Çok ayrı olduğu için iki tane vermiştim. Bu ağacımızı Haziran başlarında rüzgar kırdı. Şu ağacın şurasını keseceğim. Şu dalını, kırılan yerini yani. Şu gelen baldızı da bırakacağım. Ağaç bu artık bu sağ tarafını büyük ihtimal kapatamaz. Bu baldızla ileride kapatacağız. Şuradan bir sürgün vermiş. Şunu bırakacağım. Şöyle yanlamasını keseceğiz. Şurada biraz pürüz kaldı ama yapacak bir şey yok. Şurada biraz pürüzlü. Burasını da keselim. Rüzgarda kırılan dallarımızı keseceğiz bugün. Şöyle ağacımız.
Aslında aşağı kadar kırılmış da. Şöyle yarılmış diğer tarafından. Bugünkü işimiz rüzgarın devirdiği dalları keseceğiz. Daha doğrusu fırtına da diyebiliriz. Testeremiz şu.